Dağlar dağımdır benim, dağlar dağımdır benim, gam ortağımdır benim, gam ortağımdır benim. Söyletme çok ağlarım, söyletme çok ağlarım. Yaman çağımdır benim, dertli çağımdır benim. Oy dağlar oy dağlar, dağlar, dağlar. Oy dağlar, dağlar, dağlar. Başı dumanlı dağlar, göğsü çimenli dağlar. Yol verin yarim gele, yol verin yarim gele. Dinsiz imansız ağlar, dinsiz imansız ağlar. Dağları dağlasınlar, dağları dağlasınlar. Görenler ağlasınlar, oy beni ağlasınlar. O yarın mendiliyle, o yarın çevresiyle yarimi bağlasınlar, yarimi bağlasınlar. Oy dağlar, dağlar, dağlar. Oy dağlar, dağlar, dağlar. Başı dumanlı dağlar, göğsü çemenli dağlar. Yol verin yarim gele, yol verin yarim gele. Dinsiz imansız dağlar, dinsiz imansız dağlar.